Büyükşehir Belediye Başkanımız Özlem Çerçioğlu'nun tarımsal dairemize verdiği talimat doğrultusunda 25 baş üzeri koyunu olan çiftçilerimize sakız koçu desteği için buradayız. Girdi maliyetlerinin çok yüksek olduğu, yem fiyatlarının artık inanılmaz boyutlara çıktığı ve çiftçimizin, hayvancımızın çok zor olduğu dönemde böyle destekler vermeye Büyükşehir Belediyesi olarak devam edeceğiz.
İnternetten üzerinden şey yapmış, görmüştüm. Oradan başvuru yaptık. Allah'ın izniyle sonuç bize çıktı. Verimli araştırdım. Normal yapan da var benim arkadaşlar çevremden yapan var. Irkı güzel. Hem ırkı hem üremesi olarak güzel. Daha fazla üretim elde etmek için yani koyunlara. Hem gelir elde etmek için. O yüzden. Özlem Başkan için her şey için teşekkür ediyorum. Yani bu her yönde hem köylüler çok destek oluyor. Çiftçiler çok destek oluyor. Yani o yandan yani her şey için teşekkür ederiz yani Özlem Başkan'a. Yani biz ne yaparsak yardım oluyor bize.
Başvurduk. Allah nasip ederse çıktı bize. Ben yıllarca koyunculuk yaptım. Sakız koyun verim olarak, kuzu olarak iyi oluyor. Sütü de iyi oluyor. Şimdi bunların sakızı döndürmeye çalışacağım. Çoğaltacağım. Sakız koyunu çoğaltacağım. Damdığı için daha güzel oluyor. Bakması hani doğal, hani evde hazır yere giden bakması daha güzel oluyor. Daha hani gütmeye gerek yok sakız koyunu. Onun için daha iyi oluyor bizim için. Özlem Çerçioğlu Başkanımız da Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Bizim gibi kalkınma işimiz, güçlenmesi için, hani destek için şey oluyor yani, faydalı oluyor.
Koyunculuğu seviyoruz. Daha da hani böyle cinsi değişik olsun, süt verimi, kuzusu çoğalması için ve hibe oluncaya kadar daha çok faydalanmak istedik. Hem damımızdaki hayvanların sayısı çoğalsın, hem verim artsın, hem de herkes yani faydalansın bu şeyden. Topuklu Efe çok selam söylüyorum. Çok sağ olsun, Allah razı olsun.
Koç desteği ilaç gibi geldi. İlaç gibi geldi. Sağ olsun Özlem Başkanımıza. Allah razı olsun. Ha. Bu destek bize çok iyi şeyler hissettirdi. İlerlemesi güzel olacak hayvanlarımızın. Yavrularımız daha fazla olacak. Yavrularımız. Süt verimimiz fazla olacak. Evet, yalnız hissetmiyor her şeyi. Özlem Başkan gibi başkan istiyoruz.
Bizim zaten koyunlarımız hepsi sakız. Verimi çok iyi sakız koyunun. Başvuru sonucunda koçumuz geldi. Yani iyi oldu. Bizim öbür koçumuzun yaşı ilerlemişti zaten. Artık verim zamanı geçiyordu. Bu desteğinizle de yeniden üretmeye başlayacağız yani sakız koyunlarımızı. Aydın Büyükşehir sayesinde daha çok sakız koyunlarımızı üreteceğiz yani. Sayın Özlem Çerçioğlu'na çok teşekkür ediyoruz.
Koç genelde koyunlardan çıkanlardan, kuzulardan işte onu bir iki sene bakarak, büyüterek öyle yapıyorduk ama genelde işte kurbanda satıyorduk ihtiyaçtan dolayı. Genel yok, dışarıdan koç almıyorduk. Yani alamıyoruz yani. Pahalı olduğu için herkes alamaz yani bir şekilde destek iyi yani, çok güzel. Çok teşekkür ederim Özlem Başkanımız, Allah razı olsun. Çok sağ olsun. Proje çok iyi proje.
Özlem Başkanımızın başlatmış olduğu proje kapsamında ilk başlangıçta bir koç verdiler bize, sakız koç. Sakız koçu koyunlarımızda kullandık.
Şu anda gördüğünüz gibi sakız koçtan yavrularımız var. Şu anda yavrularımız yetişmekteler. İnşallah bunları tamamen saf ırk yapmak için tekrar sakız koçtan doğan kuzuları tekrar sakız koçlarla birleştirip birleştirip biz bunu tamamen has sakızı çevireceğiz. Hedefimiz o. İkizimiz oldu, üçüzümüz oldu. Üreticiler gerçekten inanılmaz şekilde çalışan bir insanlar. Çünkü üreticinin gecesi gündüzü yoktur. Yani saati, vakti yoktur yani. Koyun bakan bir insanın düğünü, bayramı, cenazesi hiçbir şey yoktur yani. Öncelik hayvan. Bu işi yapmaya devam edeceğiz gücümüzün yettiği yere kadar. Koç için, gezici koç için tekrardan bana verdikleri sabit kalıcı koç için Özlem Başkanımıza çok teşekkür ederim.
Sağ ol. Sağ ol. Allah razı olsun. Allah bin kere razı olsun sizden.
Şap, veba, mavi göz, bunların hepsi yapılıp duruyor. Kendi TC'ni verir misin abi?
Benim sıfır.
Şuraya bir imza.
Küçücük.